Telefonu kapatalım yalnız ya Zafer Bey. <laughs> Böyle işte birbirimizle didişmezsek olmuyor. Gece Görüşü devam ediyor efendim. Şimdi siyasete geçeceğiz ama Sayın Bakan siz de yardımcı olun bana. Şimdi hükümetin gündeminde bir asgari ücret var.
Asgari ücret sekiz binden aşağı olmayacak.
O öyle anladık bakandan, değil mi?
Bakanda yani sekiz bin beş yüze dokuz bin arası bir rakam olacak demek.
Şöyle biz sekiz bin yazalım. İki.
E Y T.
E Y T var.
E Y T var.
Üç.
Emekliler var.
Emekliler.
dört.
Dört. Sözleşmeli personel. Doğru mu?
beş, evet beş
Yani sözleşmelinin kadroya alınması.
Alınması beş.
alınması, beş kıdem tazminatı fonu.
beş e, geçici işçiler. Sonra da Sayın
Alınması.
Geçici,
Bakanımın da
Geçici işçiler de var efendim.
geçici işçiler
geçici işçiler sonra kıdemde.
kıdem tazminatı fonu.
Evet.
Bu da ilk defa devrim olacak kurulursa, yıllardır kurulamayan kıdem tazminatı fonu şimdilik devlet eliyle kurulmuş oluyor.
Yani çalışanlar emekli olduğunda emekli ikramiyelerini
İşte böyle bir, bir şimdilik
Şimdi bir dakika, bir dakika.
alabilecekler.
Şimdi
bunu E Y T'liler için şimdilik yapıyorlar.
Sayın Bakan, tüm bunların devlete bir maliyeti var mı?
Bunların devlete maliyeti nerede var? Ücret,
Asgari ücrette yok diyeceksiniz ama işten çıkarılırsa işsizlik olacağı için var.
hayır, az, hayır, asgari ücrette işten çıkartma değil de vergiden muaf olacak ve vergi avantajı tanıyacak şey devlet.
Peki. Hı hı.
Burada şu sıkıntı var. Belki onun için sekiz bin civarında tutarlar. Sosyal güvenlik riskini de azaltmaya çalışabilirler.
Şimdi tam söyleyeceğim bu. Bu son toplantıda niye bu kadar peş peşe toplantı yapılıyor? Ee, birincisi Çalışma Bakanı, birinci aktör.
İkincisi
İkinci aktör Hazine Bakanı. Bunlar doğal olarak tartışabilirler. Yani kavga demiyorum bakın.
hazine maliyet açısından değil, ödeme açısından önemli.
Evet. Ondan sonra ve ve
Orada gözükmeyen gözükmeyen esas şey, e, gözükmeyen strateji başkanlığıdır, bütçe yani.
ekonomik ekonomik siyasiler diyelim. Şimdi bu yaş meselesi falan neden konuşuluyor? Şimdi e, şunun altını çizelim öncelikle. E, bakın ilk kez e, maliyet ifadesini bir nevi e, Çalışma Bakanı'ndan duyduk. Nasıl duyduk? Şöyle. E, ilk kez maliyete bakılacak dedi Çalışma Bakanı. Gerçekçi bir çalışma yapmamız lazım. Özel sektöre ve kamuya yansıyacak yük ortalama çıktıktan sonra paylaşacağız. Bu iki kritere baktıktan sonra en kapsamlı düzenlemeyi yapacağız E Y T için dedi. Şimdi kabul edelim, evet çok ciddi bir e, enflasyon ve kimseyi ezdirmeme, e, enflasyon sorunuyla kimseyi ezdirmeme e, stratejisi var hükümetin.
Ee, ama diğer taraftan E Y T'de yaşın tartışılma sebebi e, hem işverene hem devlete tüm bunlarla getirebileceği yük. Bu yaş üzerinden mi yapılacak? Yoksa prim ve gün üzerinden mi yapılacak? Tüm bu toplantıların nedeni de bu. Son bilgi, son bilgi yaş üzerinden e, yapılabileceği yönündeydi. Ama bu toplantılar henüz bitmiş değil. Bakanın e, açıklamalarından anlıyoruz. Fakat bakanın açıklamalarından yine şunu gerçekçi bir şekilde görüyoruz ki işverene ve devlete getirecek yük hesaplanarak gerçekçi ve kapsayıcı bir düzenleme yapılacak dedi. Dolayısıyla belli ki E Y T'de bir takım, bir takım kriterler olacak. Tabii e, burada kriterler kimle kim arasında konuşuluyor en çok? Çalışma Bakanı'yla Hazine ve Maliye Bakanı arasında konuşuluyor. Zaten geçen hafta verdiğim kulis bilgiler de e, benden çok önce e, bunu açıklayan sevgili Zafer arkadaşımın kulis bilgileri de muhtemelen bunlara dayanıyor. Değil mi Zafer'cim? E, bu nedenle e, önümüzdeki günlerde göreceğiz ama son sözü kim söyleyecek derseniz hepimiz biliyoruz bu konudaki son kararı sunumlar neticesinde Cumhur
Allah'ın dediği olur.
Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Cumhurbaşkanı Erdoğan söyleyecek. Bu yüzden de pazartesi günü Bakanlar Kurulu toplantısı <clears throat> bildiğim kadarıyla önem taşıyor ama tabii şöyle bir durum da var. Ee, E Y T konusunda Aralık ayı sonu hatta Ocak ayı başını işaret etti. Ee, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı. Demek ki bakanlıklar arasında ve tüm bu altı maddede kaynak konusunda çalışmalar sürecek diye algıladım. Doğru mu algıladım?
Evet, yani kaynağı hazine bulacak. Orada gözükmeyen esas maliyeti de Cumhurbaşkanlığına bağlı Strateji Başkanlığı, yani eski adıyla Bütçe Kontrol Genel Müdürlüğü Bakanlığı, çünkü artık Maliye Bakanlığı'na bağlı değil orası.
Evet. Evet.
Orası da etkili olacak. Çünkü şu andaki bütçenin içinde e, çevrime bakılacak ve buradaki Hazine Bakanlığı'nın önemi ödemenin yapılması ile ilgili.
Hı hı.
Yani gelirden vazgeçecek. Oradaki vergiden geçen sefer muaf bıraktıkları gibi bir kısım vergiden muafiyet var.
Hı hı.
Zaten artık asgari ücret kaç lira olursa olsun vergiden muaf. Artık bunu bundan sonra hangi hükümet gelirse gelsin bunu değiştirmeyecek noktaya geldik. Bir tek şu tartışılıyor, işvereni ilgilendiren konu, sosyal güvenlik desteği de istiyorlar.
Hı hı.
Yani sosyal sigorta tabii, yani
Kimsenin işsiz kalmamasıyla ilgili yani.
Tabii.
işçi ve işveren hissesini yükleniyorlar ya o brüte ulaşabilmek için net üzerinden konuşunca.
Hı hı.
E, işçinin de bedeli işverene yüklenmiş oluyor brüte dönüşünce. İşte ona bir miktar, yani geçen sefer yüz lira gibi bir şey yaptılar ama bu sefer beklenti biraz daha farklı bir destek, yani yüzdeyle bir destek, devlet desteği.
Devlet desteği. Devlet desteği.
Bu arada sesimiz olun diyen en düşük maaşı alan emekliler sesiniz oluyoruz. Sizin durumunuzu da tahtaya yazdık. Mutlaka o maaşların da düzeltilmesi gerekiyor. Şahsen e, bunu söylemek isterim. Şimdi geçiyoruz ufaktan siyasete.
Ya ne güzel sakin sakin gidiyorduk şimdi bak iç, iç politikaya girmeden
Siyaset.
Ya
izleyiciler de merak etti. Sen ha,
Zafer kesin gündemi mi değiştireceksin? Ne oldu?
yok yok ya benim çok önem verdiğim bir gelişme var da bunu hani her zaman bunu yapmam ama çok önemli olduğu için bir
bir işim var gidiyorum diyor.
Kesin değiştirecek. Evet.
bir şey söyleyebilir miyim?
Düşüneyim.
Şimdi bak İzmir'de hafta sonu iki yüz tane sivil toplum örgütü, sanatçı ve kanaat önderleri bir çağrı yapacak. Ferhan Ademhan var. Kendisi de İzmirli bir iş adamı.
Hı.
Ee, İzmir Konfederasyonu ev sahipliğinde e, on Aralık aynı zamanda İnsan Hakları Günü. Ee, P K K'ya, terör örgütü P K K'ya silah bırakma çağrısı yapacaklar İzmir'den. Ben bunu çok önemsedim. Hani buradan duyurmuş olayım.
İyi bir şey olarak mı diyoruz?
E tabii tabii yani şimdi bak bir takım S T K'ların, sivil toplum örgütlerinin terör örgütüne H D P'nin yapmadığını yapıyorlar. Aslında bunu H D P'nin yapması gerekiyor.
Amerika'ya da bir çağrıda bulunsalar helikopter eğitimi vermesinler diye.
E tabii yani e işte tabii yani o da var ama biz şimdilik e, bu boyutuna dahi bir güzel gelişme olursa yani onu ben paylaşmak istedim.
Güzel. Çok iyi yaptın. Ben de şuradan şu soruyu sorarak bitireyim bu bölümü. Çünkü yoksa uzatırız. Çok merak ediyorum ya. Sevgili Amerika Birleşik Devletleri helikopter verdiği terör örgütüne paraşütle atlama eğitimi vererek hangi ülkeye onları indirmeyi planlıyor? Bir de onu açıklarsa çok rahatlayacağız.
Sana bir ekleme yapayım. Sen de takip etmişsindir. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, daha doğrusu MİT'in etkisiz haline getirdiği, etkisiz hale getirdiği bir terörist için CENTCOM taziye mesajı yayınlıyor.
Evet.
Hatta ben bunu dün tweet'te attım ya, dünyada böyle bir müttefiklik ilişkisi yok.
Bak gene değiştirdik ya. Biz yapıyoruz bunu biliyorsun değil mi?
Ya böyle bir müttefiklik olur mu Hulki abi?
Programın ayarını biz bozuyoruz.
Yani kırk yıldır senin bekana tehdit olan kırk bin insanını öldüren bir terör örgütü için taziye mesajı yayınlayan bir müttefik.
Ya.
Yani enteresan.
Enteresan bir müttefik. Peki. Şimdi belki inşallah
Demek ki o zaman bize müttefik değil, P K K'ya müttefik.
Yani.
yani şimdi eğer e, o süre kalırsa inşallah onu da konuşuruz. Var mı başka gireceğin araya? <laughs> Neyse.